Bugün otuz Ekim iki bin on beş Cumartesi günü Esentepe'deyiz. Ee, Geyikbayırı Çağlarca Feslikan yolu üzerinde yüksek bir tepe bulduk. Bu tepeden orman katliamını izliyorsunuz sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi taş ocağı, mermer çıkaranlar bayağı ormana zayiat vermişler. Yeşil alan tamamen taşlık, kayalık hale gelmiş. Gördüğünüz gibi. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi mi, geçiyor mu? Takdir size ait. Yemyeşil ormanın bir yetişmesi, böyle bir alanda yetişmesi zaten yüzlerce yıl alır. En az iki yüz yıllık bir zaman gerekli. Çünkü altyapısı tamamen yok olmuş. Seyrettiğiniz gibi kenarlar olduğu gibi orman olmasına rağmen geçmişte orası da ormandı. Ama mermer ocakları tamamen toprak kısmını alıp orman kısmını üst tabakaya alıp tamamen yok etmişler. Bir toprağın oluşması bin yıl, bir santimetre santimlik toprağın oluşması bin yıl sürdüğüne göre burada ormanın yetişmesi herhalde binlerce yıl sürer. Değer miydi yani şimdi bu kadar emeğe, bu kadar e, süreye, bu kadar zenginliğin yok edilmesine değer miydi? üç beş taş, taş parçası çıkarmak için. Bence değmezdi. Takdir sizlere ait gene, yorum sizlere ait. Burada bugün bunları gözlemledik. Tabii Türkiye'de böyle çok yer var, çok alan var. Tahrip edilmiş, tamamen toprakta yüz ört, yeşil örtü kaldırılmış, çıplaklaştırılmış bir sürü yerimiz var. Sayın izleyiciler, bir nebzede katkımız olduysa biz kendimizi mutlu addederiz ve Türkiye'nin yeşilimizin geleceğine bir katkıda, katkıda bulunduysak kendimizi mutlu hissediyoruz. Artık para kazanma sevdasına insanlar neler yapıyor, neler. Hadi dağdaki e, canlıları, av sahalarını tamamen yok ettik. Sıra şimdi yeşil alanlara mı geldi? Dağda bir kuşumuz kalmadı, bir tavşanımız kalmadı. Şimdi de ağacımız kalmıyor. Ne olacak böyle? Şehirlerde zaten betona çevirdik. Dağları da taş haline getirdik. Toprağını tamamen sıyırdık aldık. Yani yağmurdan selden bile daha fazla katliam yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, biz doğanın en vahşi, yok edicisi canlısıyız insanoğlu olarak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi günler.